Juru Nazım'dan müthiş bir koşu var. Gördü onu Juru. Nazım şimdi orta yerden Doukara dokunamıyor. Boşta kaldı Jevtovic çalım. Milan Jevtovic içeri çevirdi. Son anda müdahale. Manuel da Costa. Yine da Costa. Müthiş bir pozisyon Başakşehir kalesinde. Çelutska. Johan Juru. Alamadı topu, Elia geldi. Elia. Eljero Elia. Ceza sahasında Elia. Geçti Elia. Elia çeviriyor. Şut. Son anda kaleci. Top ağlarda gol. Riyad Bayiç seviniyor. Medipol Başakşehir bir sıfır önde. Gol Riyad Bayiç. Bofen dokundu ama top ağlara gitti. Mahmut. Kurtardı Mahmut. Yerde Adebayor. Ali Palabıyık bekledi, ardından düdüğünü çaldı.
Şimdi sarı kartı gördükten sonra yaptığı hareket çok pahalıya da mal olabilir.
bir sıfırlık üstünlüğü var Medipol Başakşehir'in. Riyad Bayic'in attığı golle Emre topu kazandı Ekdağ'dan. Emre gidiyor. Emre bıraktı. Visca kontrol. Edin Visca vurdu, gol! Edin Visca. Emre yine araya girdi. Yine topu çaldı. Ardından gol geldi. Medipol Başakşehir iki sıfır yaptı. Ali Palabıyık maç bitti diyor. Medipol Başakşehir haftanın açılışında Antalya'dan üç puanla dönüyor. iki sıfırlık skorla.